Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanala abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanala abone olabilirsiniz. Lütfen zil işaretine dokunup bildirimleri de tüm olarak seçin arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Sıralı bir model anlatacağım. Şimdi ilk sırasıyla başladım. 3 sıradan oluşacak tığ battı üzerine sadece zincir çekerek yapabileceğimiz çok güzel bir model olacak. Ben sarı renk kullanacağım. İkinci tonunu. Şimdi ilk başlarken ipimizi ilk tığ battısına sabitleyelim arkadaşlar. İlk başlarken ipimizi sabitleyip 7 adet zincir çekelim. İlk başlarken ipinizi tığ battısına sabitliyorsunuz. 7 adet zincir çekiyorsunuz. Yani şuradaki şunu, o ipinizi sabitleyip ve 7 adet zincirmiş gibi görün şurayı. Şöyle yaklaştırayım. Şimdi ipimi tığ battısına sabitledim. 7 adet zincir çektim. Sonrasında 1, 2, 3 başına 4 kez aldım. Hemen ilk yandaki tığ battıya girdim. Önce bir, sonra ikişer ikişer alarak çıkış yaptım. Burada uzun çubuklar yapıyoruz. Bu çubukları isterseniz araya, pardon, isterseniz başına 3 kez de alarak yapabilirsiniz. 2 zincir çektim, başına 4 kez aldım. Hemen sıradaki tığ battıya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 2 adet zincir çektim araya, başına 4 kez alıyorum yine. Sıradaki tığ battıya giriyorum. Önce 1, sonra ikişer ikişer çekiyorum. İlk sıramız hep bu şekilde gidiyor. Dediğim gibi biraz boyutunu daha kısa olsun isterseniz buradaki çubukların, trabzanların başına 4 değil 3 de alarak yapabilirsiniz. Şu anki işlemimiz bu arkadaşlar. Şimdi hep birlikte ikinci sırasına geçelim. Ben bu kadar bir parça üzerinden anlatım yapacağım. Renkli ipimi aldım. Buradan ilk baştan girdim. İpimi buraya sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Devamındakine girip kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip devamındakine girip kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip devamındakine girip kapattım. Bakın bu şekilde her araya 5 zincir kapatıyorum. 5 zincir çekip devamındakine girip kapattım.
5 adet zincir çekip devamındakine girip kapattım. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi 3. sırasındayız arkadaşlar. Son sıramızdayız. Bakın bu sıra bu şekilde tamamlandı. Yine buradan üst sıradan ilk yuvanın, sarı yuvanın içerisine girip tutturdum. Yine 5 adet zincir çekip devamdakine girip kapattım. 5 zincir devamdakine girip kapattım. 5 adet zincir devamdakine girip kapattım. Sadece yapacağımız işlem zincir çekip kapatmak. Bu kadar kolay arkadaşlar. 5 zincir devamdakine girip kapattım. 5 adet zincir devamdakine girip kapattım. Bu sıramızda bu şekilde tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sonuç bu şekilde. Gerçekten ama gerçekten çok zarif. Tül gibi, inci gibi, bir o kadar da güzel. Sadece zincir çekerek yapabileceğiniz bir modelde. Saatinden süresinden de anladığınız üzere videonun bu kadar da kolaydı. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.